Banko dört nolu Sıkı Dost Mehmet Salih Çelik'le. E, bu safkan devamlı e, Can Caner isimli safkana fedai koşuyordu. Grup bir, grup iki yarışlarda, grup üç yarışlarda. Ama ilk defa ekürüsüne fedai koşmayacak ve kendine koşacak. E, gruba baktığımız zaman da grup çok uygun. E, normalde bu safkan dördüncü koşuda handikap yirmi bir yarışta start alması lazım. Ama bugün ilgileri şartlı dört yarışı tercih etmiş. E, gruba baktığımız zaman grup inanılmaz uygun. E, zaten böyle bir grubu daha asla bulamaz. E, Mehmet Salih Çelik'le de uyumu mükemmel bu safkanın. E, son üç startını da beraber start aldılar bu safkan. E, son yarışını zaten kısa vade sekiz yarışta start aldı. E, birinci olan at Can Caner, ikinci olan at Soydere. Bu safkanda üçüncü oldu. E, Can Caner zaten Grup bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde koşan bir safkan. Soydere de e, kısa vade ve açık grup yarışlarda boy gösteren safkan. Ve bu atların arkasından üçüncülük yaptı bu safkan. E, grup çok uygun. İdman pistine de baktığımız zaman bu koşuya arka arkaya iki tane dereceli galop yaparak hazırlandı. sekiz yüz metreyi elli beş nokta yedi, dört yüz metre yirmi yedi nokta sekiz rahat işinde bütün dikkatlerini üzerine çekti. Bugün dört nolu Sıkı Dost bankomuzdur. Banko iki nolu Martina Müslüm Çelik'le e, son yarışında bin beş yüz metre kumda üç boy startta kalmıştı. E, bu yüzden çok etkili koşamadı. Buna rağmen üçüncü oldu. Bir önceki yarışında bin beş yüz metre kumda Müslüm Çelik'le etkili bir sprintiyle koşuyu kazanmıştı. O yarışına ben hayran kaldım. Bugün gruba baktığımız zaman grup çok uygun. E, bu safkanın özelliği start verildikten sonra at devamlı teşvik istiyor. Son altı yüz metreye kadar teşvikle geliyor bu safkan. Ve viraj dönüldükten sonra at resmen rahatlıyor ve kanatlanıp uçuyor bu safkan. E, mesafenin yüz metre kısalması aleyhine ağır bir safkan ama grup çok uygun. E, Müslüm Çelik'le start alacak. Müslüm Çelik de Ankara'nın en çok yarış kazanan jokeyi. Bunun avantajı da var bu safkan için. Ayrıca bu safkan itman pistinde de kusursuz görünüyor. Koşacak yedi safkan içinde İdman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. Ankara iç pistte kumda sekiz yüz metre elli nokta sıfır, dört yüz metre yirmi dört nokta sıfır rahat işinde.
Bütün dikkatlerini üzerine çekti ve pırıl pırıl görünüyordu. Bugün iki nolu Martina Müslüm Çelik'le bankomuzdur. Banko bir nolu Pehlivan Yıldızı Nevzat Avcı ile start alacak. Bu safkanı banko atmamızın dört nedeni var. Birincisi grup çok uygun ve rakiplerine göre çok istikrarlı koşuyor. İkincisi e, safkanın üzerinde Nevzat Avcı var. İzmir'in en çok yarış kazanan jokeyi. Bu sene yetmiş iki defa yarış kazandı ve İzmir'de en çok yarış kazanan bu jokeyimiz. Üçüncü e, banko atmamızın nedeni e, bu safkan son yarışında Dilbağı takısıyla start almıştı. Atın ilgilileri bu sefer Dilbağı takısını çıkardılar. Yani takı değişikliği yaptılar. E, bu da safkana olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ve dördüncüsü de altı safkan içinde idman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. sekiz yüz metreyi kırk dokuz nokta beş, dört yüz metreyi yirmi beş nokta sıfır rahat işinde sağlıklı ve pırıl pırıl görünüyordu. İşte bu nedenlerden dolayı bir nolu Pehlivan Yıldızı Nevzat Avcı'yla bankomuzdur. Bankomuz yedi nolu Şinov Sugar Kadir Tokaçoğlu ile start alacak. Her geçen gün bu safkan üstüne koyuyor ve artık geliyorum sinyali veriyor. Ee, bir önceki yarışında bin iki yüz metre çimde ben beşinciliğini beğendim. Son yarışında da bin iki yüz metre çimde bugünkü binecek jokey Kadir Tokaçoğlu ile üçüncülük yaptı. O yarışını izledim. Birinci kulvardan çıkıyordu ve koşuya tempo verdi. Son dört yüz metreye kadar da öndeydi. Son iki yüz metreye kadar da birincilik mücadelesi verdi. Bugün mesafe bin altı yüz metre kum ve bu safkan koşuya tempo verecek. E, temposunu bozacak bir safkan da göremiyorum. E, viraj dönüldükten sonra da üç dört boy avansı alırsa sert jokey ile kesinlikle bu safkan koşuyu bitirecektir. Ayrıca koşacak sekiz safkan içinde idman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. bin metreyi bir nokta sıfır bir nokta yedi işinde açık yarış atları gibi galop yaptı. Bugün tam pist ve mesafesinde etkili jokey ile yedi nolu Şinov Sugar bankomuzdur.